Dün burada inşaat işçisi çocuğu olduğunu söyleyen Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nı biz çok iyi anlıyoruz da o bizi hala anlamıyor. Gazetecilerin yıpranma hakkını ortadan kaldırırken 2008 yılında gözlerimizin içine baka baka bizlerle alay ettiğini unutmadık. Onun ardından aynı göreve gelen diğer bakanın da hiçbir sendikanın randevu talebini kabul etmediği gibi Türk İş ile diyaloğu dahi kestiğini aklımızdan çıkarmadık. Şimdi Milli Eğitim Bakanı olan bu kişinin Milli Eğitim Bakanlığı döneminde ilköğretimde okuyan çocuklarınızın sınıf öğretmenleri tarafından fişlendiğinin farkında mısınız? Çocukların ailelerinde ve akrabaları arasında cezaevinde kalan kişi olup olmadığından, çocuğun evinde Türkçeden başka bir dil konuşulup konuşulmadığına kadar, ebeveynler arasında psikiyatrik sorun olup olmadığından, çocuğun cinsel istismara uğrayıp uğramadığına kadar kişiye özel bilgiler internet ortamında işleniyor. İlköğretim okullarında bu yapılıyor. Türk Ceza Kanunu'nun 135 ve 137. maddelerine göre kişilerin siyasi, felsefi veya dini görüşlerine, ırki kökenlerine, ahlaki eğilimlerine, cinsel yaşamlarına, sağlık durumlarına ilişkin veriler kaydedilemez. Ama bu kişiye özel bilgiler isim sorulmadan genel istatistik tutulması amacıyla değil, her öğrenci adına internet adı ortamında açılmış olan dosyaların altına kaydedilmek suretiyle toplanıyor. Kimse sesini çıkartmıyor. İşçi sınıfı çocuklarının özel yaşamına yapılan bu müdahaleye sessiz mi kalacak? Akşam evinize gittiğinizde düşünün, çocuklarınıza bir sorun. Sınıf öğretmenlerine bir sorun. Bütün gazeteciler, hatta sendikacıların telefonları dinleniyor. E-postalar izleme altında. Başbakan ses kayıtları elimizde, bugün yarın internet sitelerinde yayınlanacak diyebiliyor rahatlıkla. Büyük biraderin derin devlet içindeki faaliyetlerini, hukuk devleti ilkelerinin ayaklar altına alınışını şaşkınlıkla, hayretle, tereddütle, endişeyle gözlüyoruz. Bu hukuksuzluklar karşısında Türkiye işçi sınıfı seyirci mi kalacak?
Konfederasyonumuzun sayın yöneticilerine ATV sabah grevimize katılan 10 üyemize maaşlarına yakın ödemelerde bulunmamızı sağlayacak kadar bir ödeneği sendikamıza tahsis ettikleri için teşekkür ediyorum. Bu Türk İş'e 10 yılda ödeyeceğimiz aidat kadar yüksek bir miktardı bizim açımızdan. Hiç kuşku yok. Bu çatı altında bulunmak bizim için çok önemli ve bundan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Konfederasyonumuz bünyesindeki dayanışmadan umudumuzu yitirmiş de değiliz. Birçok eylemimizde, grev kararlarımızın asılmasında gerek konfederasyon yöneticilerimiz, gerek sendika başkanlarımız ve yöneticilerimiz, Türk İş'imizin bölge temsilcileri, şube başkanları ve yöneticilerimiz hep yanımızdaydı, onların dayanışmasını, desteğini gördük. Bundan sonra da bu dayanışmanın ve desteğin süreceğinden şüphe etmiyoruz. Fakat Sayın Başbakan'la aile bağları olan kişilerin sahipliğindeki ATV Sabah grubundaki grevimizin toplu iş sözleşmesinin imzalanmasıyla sonuçlanabilmesi için maalesef Başbakan'a ya da bakanlara yakınlık yeterli olmadı. Grevdeki üyelerimiz yasalara aykırı olmasına rağmen işten atıldılar. Ama dün burada yansız davrandığını söyleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu durumu seyretti. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın örgütlü olduğu en büyük iş yeri, Türkiye'nin de en büyük haber ajansı olan Anadolu Ajansı'nda siyasi iradenin kararıdır denilerek atanan yeni genel müdürün ve onun talimatlarıyla, Sayın Başkan mesajınızı aldım ama gazetecileri herkes susturuyor. Siz konuşmama müsaade edin. Dün burada da meslektaşlarımıza müdahale ettiniz. Bana hiç değilse müsaade ediniz. Konuşmamı tamamlayayım. Teşekkür ederim. Siyasi irade kararı denilerek atanan genel müdür ve onun talimatlarıyla hareket eden yöneticilerin zorlamasıyla, rencide edici baskılarla 85 üyemiz emekli edilerek kapı önüne konuldu. Bir üyemiz 24 yıllık emeği yok sayılarak tazminatsız olarak işten atıldı. Geride kalan üyelerimize her gün kan kusturuluyor.
Siyasi irade ise bu hukuk dışı, insanlık dışı uygulamaları büyük bir zevkle seyrediyor. Konfederasyonumuzun girişimleri ise sonuçsuz kalıyor. Buna benzer baskılar bütün kamu işyerlerinde geçerli. Liyakatlı, deneyimli, verimli kadrolar tüm işyerlerinden hızla tasfiye ediliyor. Türkiye işçi sınıfı böylesine tasfiye operasyonları karşısında suskun mu kalacak? Değerli başkanlar, bizim burada hiç kimseyle şahsi bir derdimiz yok. Enerjimizi birbirimizi eleştirmekle niye harcayalım? Gücümüzü birbirimize karşı değil, siyasi iktidarın uygulamalarına karşı yöneltelim. Siyasi iktidarın işçi sınıfı aleyhine olan uygulamalarına karşı mücadele için gücümüzü birleştirelim. Tıpkı bundan önceki siyasi iktidarlara karşı da yaptığımız gibi. Türk İş'in yönetimine kim seçilirse seçilsin, Anadolu Ajansı'ndaki mezalimin sona erdirilmesi için konfederasyonun tüm gücünü görmek istiyoruz. Türk İş yöneticilerini, tüm işçi sınıfını basın ve ifade özgürlüğü mücadelesiyle dayanışma içerisinde görmek istiyoruz. En büyük idealim işçi sınıfının sendikal hak ve özgürlükler mücadelesiyle gazetecilerin basın ve ifade özgürlüğü mücadelesini bütünleştirebilmek. Bunu başarabilmek için işçi sınıfının hizmetinde olmaya devam edeceğim. Bunun için bedel ödenmesi gerekiyor ise bedel ödemekten korkmuyoruz. Cesaretle yola çıktık, yolumuzdan dönmeyeceğiz. Susmadık, susmayacağız. Sözlerimi tarihin süzgecinden geçen bir sloganla bitirmek istiyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.